Ay Allah'ım yarabbim, ne oluyor? Allah'ım yarabbim. Aa, polis abi vurma beni. Hadi yine iyisin. Hadi bay bay. Selamun aleyküm. Plan uğraşacak. Plan bize iyi olur. Selamun aleyküm, geliyorlar onlar da. Hayırdır la, selamun aleyküm. Lan. Beni niye satıyorsunuz? Hadi bay bay. Lan. Vallahi beni kızdırdılar. Vay yetti ulan. Ya bir git be. Cimen. Hadi bakayım dıkşın. Hobaley. Ya bir git. Hop foşurt. Niye gitmedi? Niye gitmiyor lan bu? Git lan bir. Ha, dıkşın. Selamun aleyküm. Kafana böyle çekici yersin. Osmanlı tokadıyla okundu selam. Allah'ım yarabbim. Kakan. Selamun aleyküm. Bu bıçağı TV Man'e de yaptırtmıştın. Hatırladın mı? Allah'ım yarabbim. Al bu mavi ışığı, günün biraz aydın olur. Ahayt. Lan. Bu ne? Bunun içinde bir kafa var. Lan bu parazit mi? Lan bu parazit. La. Oo, bombaley. Lan dikkat et Allah'ım. Lan Titanlar iyi mi acaba? Dur kalkayım Allah bismillah. Titan Speakerman hayatta. Titan kameraman hayatta mısın? Allah kalkıyorum da. Çok hasar gördüm. Bu iş güzel gitmedi. Hiç de güzel gitmedi.